Canlar arkadaşlar bakın. Postacılar. Burayı açıyorsunuz. Pimini çekiyorsunuz. Kuşları salıyorsunuz. Alın. Acek Ticaret yine malları dökmüş buraya. Yakın zamanda çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tam set bir çekiliş yapacağız size. Türkiye'nin her yerine göndereceğiz. Böyle bunun büyüklerinden içine folluk, içine yemlik, içine suluk koyacağız, göndereceğiz. Bakın. Duvara asılan bu plastik yuvalıklardan da getirmişler bu hafta. Bunları duvara çakıyorsunuz. Alın size yuvalık. Plastik yumurtalar, sahte yumurtalar. Hem ızgaralı hem folluklu böyle ürünler. Kedi, köpek, tavuk, kanatlı hayvan, bütün aksesuarlar, el besleme pompaları. Bakın. Hepsinden var arkadaşlar. Acek Ticaret size bir telefon kadar yakın. Size bir telefon kadar yakın. İsterseniz Instagram'dan ulaşın, isterseniz buradaki mağazalarından ulaşın, isterseniz direkt telefondan ulaşın. Alın arkadaşlar. Damacana suluklar. Acek Ticaret işinin başında. Bakın.
Hayırlı işler abi.
Dayı sabuni baskıya bakabilir miyim? Erkeğin he.
Ha doğrudur. Aynısı bir tane dişi var da.
Ey maşallah be.
Söyle abi de yabancı değil. Belki aklın keserse uyarsa uyar deriz. Yörükçü bana bak, yörükçü bana. Eh aman koyayım. Nasıl gidiyor bak. Ne oğlum? Yok. Sonra ayrı mı? Ne çalacağım oğlum?
Musullara bak, musullara.
Yok. Onlar mı bunların ya? Ekmeğine bak. Baksana abi, bir şey yok adamın.
Abi memlekete gittim, bizim yeğen bu hafta kuşlarla ilgilenmemiş. Olabilir. Abi. Geldim baktım yemlikli
Dede üç tane musul var orada. İki tane dişi var, bir tane de eş var. Bir tanesi eş.
Bırakma o kuşu burada be. O kuşu burada bırakma, al diyorum onu. Çok güzel.
Fazla bir şey de söylemedim abi ona.
Ee, vallahi çok güzel.
Sağlıklı hayvan yani biraz ye, şey yapması lazım. Yem yemesi lazım. Bir hafta. Bir hafta.
Babacığım ben dönekle uçuruyorum ya şimdi şeyini de bilmiyorum. Yarın öbür gün ayak uydurmayabilir. O yüzden yavru bakıyorum.
Tamam, döneyi bunlar yükseltiyor zaten.
Tamam da şimdi dönekle uçmayan Adana dönen altına girmez abi. Biz yavru arıyoruz ki yavruyken uçurdu mu bunlar dönen altına giriyor. Hani sağa sola gitmesin kaymasın diye, anladın mı? Şimdi Adana ile uçurduysa bunu devamlı iki yumuşlatıp getirdiyse dönen altına girmez. Ona eğitim de zor yani bu saatten sonra.
O kuş eğitimlidir ya.
İşte bilmiyorum.
Çok yaşlı durmuyor kuş ya.
Yaşlı değil baba, eğitimlidir o kuş yani. Şimdi alan kişi zaten bunu damızlığa koymuyor ki
Yani.
Dur şimdi çocuk çocuk gelsin de şey.
uçurmak için koyuyor.
Ben Bursa'da gördüm. Adam bir dönek, bir baska, bir de Adana ile uçuruyor. Adana yükseltiyor, baska kümesin etrafında tutuyormuş. Dönekte işte hareketini yapıyor.
Ya biz yavru eğitiminde kullanıyoruz abi onu.
E şimdi şeyinle
Evet.
Şeyde kart kuşla ben uçurmuyorum zaten abi.
Simit öyle yapıyor.
Burnu mantarlı yalnız, o genç ha, yaşlı değil o kuş.
Simit çit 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 çit.
İyi Furkan, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Nasılsın, iyi misin?
İyi. Geç mi geldin bugün?
Bugün geç geldim abi. Gece çalışmam vardı.
Ha. Anladım.
İ B B'deyiz biliyorsun abi. Veterineriz.
Allah Allah.
Yavrular var ya.
Bunlar ne ya? Kelebek mi bu? Ha. Çok yakışıklılarmış ha. Beyaz göz bak.
Orijinali bu abi onun.
Bunlar ha?
Evet, orijinali bu.
Gözler cam cam.
Allah Biri daha gitti. altı yüz
Allah neler yaratıyor be.
Dönüşüm altı yüz lira dedik. Bir takımı sekiz yüz elli milyon satıldı. Bir takımı da yedi yüz otuz liraya mı ne gitti. Bir takımını satmadılar. Aldılar. Satmıyor zaten, aldılar sarı kanatları. İsmail Tapan'a çıktı, satmadı o. Eyvallah Hasan'ım, görüşürüz. Hiç uğramıyorsunuz yanımıza. Ha lan hayırsız arkadaşımızsınız be. İnsan uğrar be. İnsan bir gün uğrar yanımıza. Buyur abicim.
Kuş hediye et abi sen de.
Şunları çek.
Serkan abi sen de kuş hediye et abi.
Hediye mi? Onu ben krallarına hediye ettim ikisine.
Ama vefasız diyorsun.
Kim? Uğramıyorlar yanıma. Her yere gidiyorlar, yanıma uğramıyorlar. Bak biz çocukluk arkadaşıyız. Eski arkadaşız biz. Çok eski ha. Öyle böyle değil. Uğramıyor. Eve hediye etme bakma. Para aldık gene. Bedavaya vermedik şimdi. Allah var yukarıda.
Zaten abi ben emek sarf ediyorum.
Ama sonuçta yüz elli idi, yetmişe verdik.
Ben, ben...
yüz söylüyorsa otuza verdik. Sonuçta verdik değil mi?
Çok güzellermiş ya. Yemin ederim şunların güzelliğine bak.
Kim?
YouTube'cu, YouTube'cu. YouTube'a koyuyor.
Şişem kanat yok mu? Şişem kanat.
He, her, hepsini herkese rezil edeceğim bu vefasızları.
Yok yok, rezil etme etme etme.
Serkan abi.
Öyle yok. Öyle yok, öyle yok. Onlar arkadaşımız bizim.
İstanbul'da var ya.
Onlar bizim bir tane arkadaşımız, bir tane. Herkes keşke onlar gibi olsa.
Be, be, beni rezil, beni İstanbul'da rezil ettiler ama bu İstanbul'da barına şey Bayrampaşa'da barınamaz.
Eyvah eyvah, videoyu kesiyorum. Videoyu kesiyorum hemen.
Neyini kesin?
Bayrampaşa bundan soruluyor, İstanbul benden soruluyor.
Ay aslanım benim be.
Helal be, helal be, yürü be.
Yürü Hasan abi.
Helal be.
Şişem yok mu? Şişem kanat yok, şişem kanat.
Yok abi, olsa ayıp ediyorsun.
Ben sana dedik yerine düşerse ara dedik beni.
Abi şimdi erkek düşüyor. Sen dişi istiyorsun, ben erkek düşüyor. Dişi düşmüyor ki. Dişi düşse ben sana aramayacağım. Telefonum var, her şeyim var. İkinizin de telefonu var bende.
Hasan abi hünkârcı ha?
Yok şey besliyor. Baskı besliyor abi, baskı.
Baskıcı.
Tamam bek görüşürüz.
Tamam oldu Hasan abi, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hayırlı günler.
İyiyim aslanım, sen ne yapıyorsun? İyi. Tosunum.
Boy iki metre, kol bir buçuk metre.
Aynen.
Havandan böyle çekiyor. Full. Buyur abilerim benim. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Dişi abi. Çikolata kuyrukları takım mı? Yok. Tek dişi. Tek dişi. Sen mi? Çikolata kuyruklardan gelme.
Ama bunlar uçurmadı.
Düz beyaz değil. Kuyruk kuş.
Yani alıp uçuracaksan yavruyu uçur.
Sağ ol abicim, hayırlı günler. Hangisi?
Altın baş deniyor onları.
Sarı ak kuyruk yüz lira abi. Niye fazla söyleyeyim ya?
Yavru. O onun yavrusu takım böyle veriyor.
Benden ucuz satan mı var insan şurada pazarda?
Bir takım da kafa kuyruk veriyor.
Dubla kuyruk kuş soruyor adam.
Babası beyaz.
Bir tane elif yok, bir tane hata çıkmaz. Hata çıktığı zaman getireceksin, geriye vereceksin. Bir tane bir tane çıksın böyle göster. Bir tane eksik gör, bir tane bana şey yap. Kuş alıyor adam, saksanı almıyor. Ya çıkması çıkıyor ama adamlar ayıklıyor her türlü. Benden alıyorsun çiçek gibi, nasıl görüyorsun öyle alıyorsun benden. Kapağına kadar benden alıyorsun. Bak bacağına kadar, tozluğuna kadar, kılına şeyine kadar. Abim benim. Ya. Dişisini sattım yüz yirmiye.
Bana dua eder.
Bunun dişisini sattım yüz elliye.
Doğaçması değil, yer ufak ya bahçede
Aa, o zaman ziyan etme.
hayvanlar ziyan olur orada.
Erkekleri kaldı.
Üzeri.
yüz lira dedim buna da.
Hani yatık olmasa
Hani böyle iyi kelebek uçuracaksan eğer
yüz kişi verdi seksen lira yetmiş lira para. Hep tanıdıklara uygun söylüyorum. yetmiş olmaz mı diyor, seksen olmaz mı?
hani uçkun kuşlar olsa uçurmuş olsaydı alırdım, uçurdum en azından. Ama kümeste bunlar şey olur, ziyan olur.
Kimisi utanmadan elli lira veriyor bile.
Hoşuma gitti kuşlar yani, güzel.
onun yavrusunu uçuracaksın, seyredeceksin.
Sofi hoşuna gittiyse al kral.
Bir adama beş yüz demek lazım.
Kaçırma.
Yo şey yatık kuşlar.
He.
Eline bile değmez.
Bak Trakyalar abi. Hazır takım, hazır eş. Yüzde bir milyon yavru bakıcısı. Hiçbir tane daha bugüne kadar öldürmedik. Ama sen de bundan
YouTube'cu değil mi?
Ha, YouTube'cuyum abi.
Eyvallah.
Hı.
Evet, ben bunları aldım. Bunlar aşağı yukarı üç aydan beri bende. Yavru, ben iki kez, iki kez yavru baktırdım. Ben şimdi yer yok. Yaz geliyor. Bir tane kümes salmayı bozmam lazım. O yüzden bakıcıların hepsini çıkarttım dün akşam satmaya. Bak burada apartmanlar var. Güzel yavru bakıyor. Ama dişlerini başkasına satmıyor. Şunlar. Bak şu erkek. Şu erkek, şu erkek. Şu dişi. Bunlar güzel yavru bakıyor. Şu erkek. Bunlar çok iyi yavru bakıyor. Ama eşleri bozdu. Yaz geldi aldı.